Len yuhlife.
Dönmeyecektir.
Levla.
Olmasaydı.
Levn cemisi elvan.
Renk.
Liyuhaccukum.
Size delil getirsinler diye.
Leyle.
Gece.
Leyumbezenne.
Atılır.
Mu'sade.
Kapatılmış.
Malen.
Mal.
Mecnun.
Deli, cinlenmiş.
Muharram.
Yasaklanmış.
Muhsinin.
İyiler.
Meskene.
Miskinlik.
Musalleme.
Boyunduruk altında teslim alınmış.
Meşrebehum.
İçme yerleri.
Meşşâ.
Laf taşıyıcı.
Musaddik.
Doğrulayıcı.
Mısran.
Şehir, Mısır.
Mu'ted.
Aşırı giden, haddi aşan.
Ma'dude.
Sayılı.
Mu'rizun.
Yüz çevirirler.
El-meftun.
Büyülenmiş, aklı başında olmayan.
Mumeddede.
Uzatılmış.
Min qabl.
Önceden.
Mennâ'un lil hayr.
İyiliğe engel olan.
Muhtedun.
Doğru yolu bulanlar.
Mehin.
Alçak, adi, rezil.
Muhin.
Alçaltıcı, söven.
Mev'iza.
Güzel öğüt.
Mithaq.
Anlaşma.
Nisa.
Kadınlar.
Nesiye yensa nisyan.
Unutmak.
Nasara.
Hristiyanlar.
Nasara.
Yardım etti.
Nazara yenzuru nazar.
Baktı, bakıyor, bakmak.
Nefs.
Can, kişi.
Nekal.
İbret.
Nemim.
Söz taşıma, kovuculuk.
Hadu.
Yahudi olanlar.
Haviye.
Çukur, boşluk, düşüş.
Huzuva.
Eğlence.
Humeze.
Kışkırtıcı, gammaz, arkadan çekiştiren.
Hemmaz.
Diliyle iğneleyen.
Vaade.
Sözleşti.
Vedde yevuddu mevedde.
Sevmek, arzu, temenni.
Verâe.
Arkasında.
Vekabe yekibu vekben.
Güneş batmak, karanlık çökmek.
Velede yelidu vilade.
Çocuk sahibi olmak, çocuğu olmak.
Ve ma edrake
Sana bildiren nedir?
yetefecceru.
Fışkırır.
Yuhaddithûnehum.
Onlarla sohbet ediyorlar.
Yuharrifûn.
Tahrif ederler, anlamını değiştirirler.
Yuhaffefu.
Hafifletilir.
Yed cemisi eydi, eğit, onların eli anlamında eydihim.
El, eller.
Yüzebbihu.
Boğazlıyor.
Yesteftihun.
Fetih istiyorlar, açılmasını istiyorlar.
İstifal babından, fetahadan yesteftihun. Yusirrun.
Gizlerler.
Yesturu.
Yazar, yazıyor.
Yesumu.
Peşine düşmek.
Yeşşakkaku.
Yarılır.
Yu'linun.
Açıklarlar.
Yevm cemisi eyyam.
Gün, günler.